Merhaba, ben Ayça Erdoğru. Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Benim alanım olan Türkçe Öğretmenliği diğer alanlara göre biraz daha önemli bir konumda. Çünkü bir millet dilini koruyup sahip çıkabildiği müddetçe var olmaya devam edebilir. Bu yüzden bizim asıl görevimiz çocuklara sadece Türkçe öğretimi yapmak değil, Türkçeyi korumak ve geliştirmektir. Eğitim Fakültesi Akdeniz Üniversitesi'nin merkezi kampüsünde bulunmakta ve her türlü imkana sahiptir. Bölümümde aldığım dersler Türkçe Dil Bilgisi, Edebiyat dersleri ve Eğitim Bilimleri dersleridir. Fakültemizin B blok üçüncü katında dinleme eğitimi ve konuşma eğitimi laboratuvarlarımız mevcut. birinci ve ikinci sınıfta dinleme eğitimi laboratuvarlarını aktif bir şekilde kullanıyoruz. Bu dönemde eğitimde drama dersinde zemin katta bulunan drama dersliklerimizi kullanıyoruz. Drama dersliklerimizde halı bir zemin üzerinde oyunlar oynayarak canlandırmalar yapıyoruz. Türkçe Öğretmenliği bölümünde üçüncü sınıfta Toplum Hizmetleri Uygulaması adı altında farklı kurumlarda çocuklarla vakit geçiriyoruz. dördüncü sınıfta ise Öğretmenlik Uygulaması adı altında okullarda derslere giriyoruz. Türkçe Öğretmenliği bölümünden mezun olduktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda, özel öğretim kurumlarında, Yabancılara Yükseköğretim Kurumu olan TÖMER'de, Türk Dil Kurumu'nda, dergi ve yayın evlerinde editörlük, soru yazarlığı ve spikerlik yapma imkanımız var. Türkçe öğretmenliğini tercih etmemdeki asıl sebep okul hayatım boyunca en iyi olduğum derslerden biriydi. Ben de bu alanda uzmanlaşarak hayatımı sevdiğim bir alana adamak istedim. Akdeniz Üniversitesi başarılarını yakından takip ettiğim bir üniversiteydi. Ben de bu kurumun bir parçası olmak istediğim için Akdeniz Üniversitesi'ni tercih ettim. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerimden biri tabii ki akademik kadrosuydu. Ama bu akademik kadronun yanı sıra kendimizi geliştirmek adına yapılan kongre ve konferansların sayısının fazla olması da Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etmemde önemli bir etkendi. Türkçe Öğretmenliği bölümünde okurken okulumun bana sağlamış olduğu tüm imkanlardan yararlanmaya çalışıyorum. Başta hocalarımız her an bize yol gösterip yardımcı olmak için yanımızdalar. Kütüphanelerde sınav zamanları ve normal zamanlarda olsun çok rahat bir şekilde ders çalışabiliyoruz. Dinleme eğitimi ve konuşma eğitimi laboratuvarlarında etkin bir şekilde çalışmalar yapıp kendimizi geliştirme şansımız var. Sosyal çevre olarak da fakültemize iki üç dakika uzaklıkta bir çarşımız bulunmakta. Aradığımız her şey elimizin altında. Türkçe öğretmenliğinden mezun olduktan sonra yüksek lisans ve doktora yaparak okulumda akademisyen olmak istiyorum. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih edecek olan arkadaşlar gözleri kapalı burayı seçebilirler. Çünkü o kadar güzel bir kampüsümüz var ki geldikleri zaman iyi ki diyeceklerinden hiç şüphem yok. Bölümüm ile ilgili ise şunları söyleyebilirim. Alanında oldukça uzman ve donanımlı bir öğretim kadrosu mevcut.
Hocalarımız her alanda her zaman bizim yanımızdalar ve en büyük destekçilerimiz. Akdeniz Üniversitesi'ni ve Türkçe öğretmenliğini seçecek olan arkadaşlara şimdiden başarılar.